Bugün sizlerle birlikte komut bloğu ve bariyer nasıl alınır onu gösteriyorum. Hemen şuradan geliyorsunuz komut bloğu için. Şuradan bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Give diyorsunuz. Ondan sonra şöyle arkadaşlar, buradan hemen şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Gösterdiğim komutu yazarsanız alabilir arkadaşlar. Gösterdiğim komutu yazarsanız alabilirsiniz. Yani şöyle yazmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu kodu yazarsınız ve şurada gördüğünüz gibi şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar. Şuradan hemen tıklayınca zaten geliyor komut bloğu. Şimdi nasıl zincirli komut bloğu alınır onu göstereceğim. Şuradan hemen yine aynı taktiği yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan give yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan geliyorsunuz şuna, şuna. Ondan sonra Chain yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra hemen buradan bunu koyuyorsunuz. Yine command block yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Block yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu da veriyor arkadaşlar bunda. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu adı neydi? O mor komut bloğunu almayı göstereceğim arkadaşlar. Ama buradan geliyorsunuz. Yine aynı taktik. Yine aynı taktik. Ama buradan şöyle bunu yapıyorsunuz. Buradan command bloku yapıyorsunuz. Şimdi şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya hemen şunu koyuyorsunuz. Buradan bir de şunu yazıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şuradan yazacağım. 2 dakika beklersiniz. Şuradan hemen şunu yazıyorsunuz. Repeating repeating yazıyorsunuz. Ve bunu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan hemen şimdi bariyer nasıl alınır onu göstereceğim bu sefer. Yine aynı taktik. Give yazıyorsunuz. Şuradan bir de şunu yazıyorsunuz. A bu sefer. Buradan bariyer yazıyorsunuz. Ondan sonra bariyeri de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone olup like atmayı unutmayın. Beni takip edip yorum yapmayı unutmayın. Paylaşım yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.